Merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün turuncu silah serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Elimdeki silah arkadaşlar KerBlaster ve fark etmişseniz eğer roket atıyor. Ve roketler patladığında arkadaşlar böyle roketlerden el bombası çıkıyor. Ve o el bombası da güzel bir hasar veriyor yani. Ama güzel bir silah mı arkadaşlar? Pek değil. Ultimate Vault Hunter'da hani işe yarar ama başka silahlar var arkadaşlar, hani birazcık daha iyi. Neyse, ben yine de göstereceğim size arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz ilk iki görev hani yapmalısınız. Bu silahı almak için 3 görev yapmalısınız arkadaşlar. Birincisi This Town Ain't Big Enough. İkincisi Shielded Favors. Üçüncüsü ise bu iki görevi yaptığınızda Hammerlock'tan açılacak arkadaşlar. Symbiosis görevi. Burada birazcık videoda birazcık glitchlenmişti. O yüzden garip bir kesim oldu. Ama neyse. Birinci görev aslında arkadaşlar çok basit. Tek yapmanız gereken şurada gittiğimiz alanda, bu oyunun ilk alanlarında, hatta Claptrap, Hammerlock'u burada kurtardık. Şurada iki tane yerde şey var. Bullymong var. Onları öldürmelisiniz. O görevi tamamladığınızda Shielded Favor görevini yapmalısınız arkadaşlar. Ve karşınızda gördüğünüz yukarıdaki evde ya da kabinde diyelim arkadaşlar. Burada gösterdiğim yerde arkadaşlar bir tane kol var. O kol şu asansörü aşağıya indiriyor. Ama o kol bozuk. Yeni bir sigorta kutusu gibi bir şey lazım olacak ana arkadaşlar. Ama neyse, şu gittiğimiz yerde arkadaşlar sigorta kutusu orada. Tek yapmanız gereken ilk önce şu kabinin altındaki binaya gitmek, kolu çekmek. Kolu çektiğinizde adam diyor bozuk. Buraya geldiğinizde bir tane elektrikli bir alan olacak arkadaşlar. O elektrikli alan, şurada bir tane sigorta kutusu var. Onu ateş ettiğinizde sigortayı alabilirsiniz arkadaşlar. Sigortayı aldığınızda tek yapmanız gereken bozuk sigortayla değiştirmek ve sonra asansörden yukarı tırmanmak ve kabindeki makineden kendinize herhangi bir kalkan almak. Yani bunu yaptığınızda görevi tamamlıyorsunuz. Neyse, Symbiosis görevini kabul ettiğinizde arkadaşlar şuradan ileri doğru düz gidiyoruz. Hatta ben burasını Hani hikaye bölümlerinde ilk belki ikinci bölümde, belki birinci bölümde gösterdim. Ama neyse, buradan ben tırmanalım adam gibi yani. Böyle kösteklendim diyelim. <laughs> Ha, neyse. Buradan normalde aşağıdan gitmelisiniz arkadaşlar ama benim gösterdiğim yöntem şuraya jumpladığınızda diyeceğim ya. Atladığınızda şuraya doğru şey yapın yani. İkinci defa oraya doğru atlayın. Ama neyse arkadaşlar, burada birkaç tane düşman olacak. Ben bunları video dışı temizleyeceğim yani. Ve videoya devam edeceğiz şey olarak. Ve evet. Temizledim arkadaşlar, gördünüz. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İleri buradan gidiyoruz. Buradan ya sağa ya sola. Önemli değil nereden gideceğiniz. Tek önemli olan şu ilerideki basamaklara varmak arkadaşlar. Bu basamaklardan yukarı çıktığınızda oraya gitmeyin. Şu basamaklardan gene yukarı çıkın arkadaşlar. Şuradan sol tarafa doğru gidin arkadaşlar ve burada merdiven var. Bu merdivenden yukarı çıkın ya da o gösterdiğim yerden de çıkabilirsiniz. Hangisi sizin için uygunsa. Neyse. Buraya çıktınız ya arkadaşlar. Şurada bir tane kapı olacak. Bu kapıyı açtığınızda içeride Midget Monk olacak. İlk başladığımız yer ve geldiğimiz yer. Ben şimdi burada kapıyı açıyorum arkadaşlar. Midget Monk saldırıyor bize. Böyle öldürdüğünüzde arkadaşlar aslında iki tane düşman bunlar. Ve Midget Monk aslında hayvan ya da Bullymong'un kendisi. Üstündeki adam böyle görüyorsunuz bir tane midget. Normal bir düşman. Sizin yapacağınız şey, hani bu adamdan silah düşmeyecek arkadaşlar. Midget Monk'tan düşecek. Biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Ben sadece burasını göstermelik olarak şey yapmıştım. Ama neyse işte. Bu aslında benim belki 3. belki 5. şey yani. Hangi seferde aldığımı hatırlamıyorum ama çok fazla denemedim ve şanslıydım. Ve burada arkadaşlar ilk önce Midget'ı aldım. Şimdi de Bullymong'u alıyorum. Ya da Midget Monk'u. Ve biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar, silah düşüyor. Güzel tarafı 72. seviye arkadaşlar böyle.
Güzel bir şey olduğunu görüyorsunuz. O seviyenizle aynı. O yüzden tekrar kasmama gerek kalmadı. Ama neyse, ben bıçaklı versiyonu aldım arkadaşlar. Ve işte burada devam ediyoruz. Burada birazcık yavaş ateş ediyorum arkadaşlar. Çünkü el bombasının hasarını göstermek istiyordum. Ama olay şu ki düşmanları sluglamadığınızda o kadar fazla hasar vermiyor. Ve az önce gördüğünüz bazı düşmanlar sanırım sluglıydı. Ama onlara bile o kadar fazla hasar vermedi. Ve birkaç tane yeteneğim var. Benim hasarımı böyle ikinci şans modunda çoğaltıyor. Ama bu bile işe yaramadı. Ve burada gördüğünüz arkadaşlar, düşman sluglıydı ama o kadar şey yapmadı yani. O kadar fazla hasar şey yapmadı. Yapmadı ya. Ve silahın sorunu da bu arkadaşlar. Normalde bazı silahlar Ultimate Vault Hunter'da o kadar iyi değiller. Ve bu da o silahlardan biri. Normal modda ve True Vault Hunter modda çok güzel. Burada da hani işe yarıyor. Ama ben atış başı 4 cephane harcıyorum arkadaşlar. 4 tane kurşun harcıyorum. Bu iyi bir şey değil yani şu açıdan. Eğer 4 tane kurşun harcayacaksam o kadar da hasar vermeliyim yani. Baya güzel bir hasar vermeliyim ki etkili olsun 4 tane kurşun harcama şeyi. Ben bunları belki de 3 ya da 4 atışta almalıyım. Ve 4 atış bile çok. Ama ben mesela şarjör boşaltıyorum bunlara ya. Burada şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Raklara karşı. Ama neyse. Burada birazcık daha devam edeceğim. Hatta birazcık B-Shield'la bile kullanacağım arkadaşlar. Silahın bir tane hikayesi var arkadaşlar. Kırmızı yazı. Torque got more boom. Olay şu arkadaşlar. Silahın arkasındaki hikaye Mr. Torque kendi babaannesi tarafından ya da ninesi tarafından, sanırım babaannesi ya. Bunda emin değilim. İkna olmuş böyle silah yapmaya devam etsin.
şan ve şöhret arayacağına silah yapmaya devam etsin. Ve Mr. Torgue da bu silahı yapmış. Ya da Bay Torque. Aslında adamın ilk adı Mr. Ama neyse arkadaşlar. Hani etkisi güzel arkadaşlar. El bombası falan olayı güzel de biraz sonra göreceksiniz. Yani el bombası patlayana kadar adam bana doğru atlıyor ve el bombası hiçbir şeye işe yaramıyor. Belki de ikinci en büyük sorunu bu. Birinci sorunu çok fazla cephane harcaması. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir tane taktik denedim ama olmadı. En sonunda bıktım yani ve silah değiştirdim. Ama siz umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bu silahtan uzak durun.